Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Solcu Türkler. Yazan Ahmet Hür. Seslendiren Caner Erkan. Türkler. Ulusunu savunan her kişi, ırkçılık potasına düşmeden ulusunu yüceltmeyi, ulusunun insanoğlunun varoluşundan bu yana baskın bir kültür olduğuna, eski toplumdaki yapının bugünün özlem duyulan toplum yapısının ilk örnekleri olduğuna dair söylemler ve bu söylemlere dair kanıtlar bulma derdine düşmektedir. Bu bağlamda Türkler en az diğer uluslar kadar övgüyü ve yergiyi hak eden uluslardandır. Bu noktayı da dikkate aldığımızda belirterek devam ediyorum. Türkler Turani olarak kabul edilir. Katı, gerçekçi, metafizik dışı bu dünyanın insanları oldukları da söylenir. Başka bir deyişle Türkler doğa ile uyumlu bir yaşamı savunurlar. Sümerlerden Orta Asya'ya uzanan gök tanrı düşüncesi kitaplı dinler öncesinde tek tanrıyı, kadın erkek eşitliğini, evrenin bir parçası olduklarını dile getiren yaşamı peygambersiz olarak yaşama geçirmişti. Türklerin ve Cengiz Han'ın yaptıklarına bakarak Moğolların da teokratik bakışı olmadığı ve bunun en büyük nedeninin de göçebe bir toplum olmamalarından, doğayla uyumlu yaşama biçimlerinden kaynaklandığı görülmektedir. Cengiz Han'ın İslam'a sönmez nefreti dinin kendisinden çok devletteki dine yöneliktir. Kendi içinde her dine karşı hoşgörülü olan Cengiz Han yönetiminde dini dışarıda bırakmaya kararlı olduğunu görülmektedir. Cengiz Han'ın toplum, devlet anlayışı, laik toplum devlet anlayışının ilk örneklerinin olduğunu söyleyebiliriz. Göçebe toplumun disiplinli bir yaşam oluşturması hayatta kalmak için geçerliydi. Bunun için lider otoriter olabilir ama yetersiz ve pasif olamazdı. Göçebe bir toplumun bir diğer özelliği de toplum içerisinde her bireyin değerli olmasıdır. Zor ve belirsiz yaşam koşullarında toplumun her bireye gereksinimi vardır. Bunun için her birey değerlidir. Bireyler de topluma karşı sorumluluklarını bilirler. Böylece kullardan değil bireylerden oluşan toplumlarda liderlik üstün vasıflara sahip olmayı gerektirdiği totaliter liderliğin de önünü kapatır. İslam dininin sosyal yaşama girmesiyle Türk toplumları demokrat ve otokrat özellikteydi. Bu toplumda kadın ve erkek eşit haklara sahipti. Eski Türk toplumlarında yasalar Hakan'ın ve Hatun'un emriyle başlardı. Kadının toplumdaki yerini aşağıya düşmesine Pers, Bizans ve İslam diniyle yoğrulmuş Arap kültürlerinin önemli etkisi olduğu açıktır. Osmanlı'nın ilk zamanlarında dahi kadının siyasi yaşamda önemli bir figür olduğunu görüyoruz. Fatih'ten sonra hızlanan ve koyu bir panislamist olan Yavuz Sultan Selim, zirve yapan Türk düşmanlığı kadının toplumdaki yerini olumsuz olarak değiştirmiştir.
Halide Edip Adıvar yıllar önce yazdığı bir makalede Türk'ün İranlılardan ve Araplardan farklı olduğunu açıkça belirtmektedir. Basit ve kırsal Türk'le temas eden herkes onun dingin ve düşünceli bir yanı olduğunu kabul edecektir. Teolojiden yoksundur. Her şeyden öte insana ve etrafındaki dünyaya karşı dostça bir yumuşaklığı vardır. Bu konuda Türk siyaseti ideallerini birbirine bağlayan dini hislerine ve şehit ve azap çekme yoluyla bir çıkış sağlamadan asla tatmin olmayan İranlı'dan tamamen farklıdır. Bu konuda Türk'le dini rasyonel düşüncelerinden metafizik dünyasının alanına taşıyan Arap arasında büyük bir fark vardır. Türk, Arapça bir kelime olan Allah'a pagan günlerindeki en güçlü, en sevdiği tanrısı olan Tanrı ismini verdi. Tanrı, güzellik ve sevgi tanrısıydı. Ceza vermezdi. İkinci bir tanrı olan Erlik Han ceza tanrısıydı. İslam'a alınmadı. Dini yönünün estetik kısmı güzelliği, sevgisi doğal dünyaya tapma olarak değiştirildi. Kitleleri cehennem ateşi ve ifritlerden işkenceleriyle korkutan Müslüman vaizler Tanrı'dan sevgi ve güzellik olarak bahsedenlere göre daha az sevildiler. İslam'ı kabul etmeden önce insan tarafından yapılan yasalara yaşamaya alışmış olan Türk, Müslümanlığı kabul ettikten sonra da dini günlük yaşamının işlerinden ayırmaya çalışmıştır. Oysaki Araplar metafizik evrende anlayışları nedeniyle de yapma yetkisini de yani yasamayı Allah'a, yasalara uygulama yetkisini de yürütmeye de Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi halifeye, yargı yetkisini de Allah'ın yasalarına, başka bir deyişle İslam hukukunun halifeye tarafından tam doğru olarak uygulanıp uygulanmadığını İslam hukukçuları kabul edilen din alimlerine vermişlerdir. Bu yaklaşım farklılığı Selçuklular'da Osmanlı'da Türklerin iktidarın yapısından ayrıldığını göstermektedir. Özellikle Bektaşi tarikatını oluşturarak Arap kültür ve inancın dışında kalmaya çalışmışlardır. Bu ayrılık Türklerin her zaman iktidar yandaşları tarafından eziyet görmelerine neden olmuştur. İslam'ın kabulüyle birlikte kendi öz kimliklerinden kopartılan Türk, yazı diline sahip olduğunun delili Göktürk yazıtlarından bile dikilişinden yaklaşık 1100 yıl sonra 1800'lü yıllarda haberdar olmuştur. İslamiyet'in ilk yıllarından başlayan Selçuklu'da Fars, Osmanlı'da Arap kültürünün etkisiyle Türklerin aşağılanması, hakarete maruz kalması bir geleneğe dönüşmüştür.
Göçebe toplum yapısının sonucu asker niteliği olmasına karşın Türklerin savunma savaşlarından daha başarılı olması Mustafa Kemal Atatürk'ün yurdunu savunmak dışında savaş cinayettir, yurtta barış, dünyada barış özdeyişleriyle belirttiği gibi barışçı bir toplum olduğunu gösterir. Türk'ün önemli bir özelliği de nefret ve intikam isteğinin olmamasıdır. Pek çok olaydan sonra Türk'ün nefret söylemi üretmesi yerine mizah ile olaya yaklaşımı takdire şayandır. Yakın Doğu'da bulunmayan bu mizah kültürü Türkiye çok olumsuz koşullarda bile yenilmezlik, dayanma gücü veren yaşam felsefesini oluşturmaktadır. Kanı kanla yutmazlar, kanı suyla yularlar. Türk atasözü Türklerin intikam duygusuna sıcak bakmadıklarının en güzel örneklerinden biri olmuştur. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Solcu Türkler. Yazan Ahmet Hür. Tüm kitap satış noktalarından temin edebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.